İlk defa yakıt 40 TL'yi geçti. Ne düşünüyorsun?
Özgür Demirtaş'ın bir tweet'i vardı, gördünüz mü?
Yok.
Daha rekorun, rekorunun, rekorunun, rekorunun rekoru da kırılacak dedi. Yani bu ne demek? Belki 100 lirayı görecek demek. 100 lirayı görecek demek. 1 litre mazot, 1 litre benzin nasıl 100 lira olur ya? Bu insanlar ne yapsın ya? Ya en ufak bir araba 55-60 litre deposu var, 40 litre deposu var. Nasıl doldursun bu adam bunu ya?
İmkansız hale getiriyorlar.
Artık imkansız hale getirdiler. Araba almayı imkansız hale getirdiler. Doldurmayı da imkansız hale getirdiler. Ne istiyorsunuz ya? Ne yapalım yani? Akbil'e zam geldi zaten.
Tabii yakıta geldikçe oralara da yükseliyor. Bir de şimdi bir kesim var. Benim arabam yok bana ne diyor. Ben TL kullanıyorum dolardan bana ne diyor. Yani algılayamayan bir kesim var.
Evet.
Yediği domatesin, yediği peynirin, içtiği içeceğin bunların yakıtla geldiğini, nakliyle geldiğinden bir bilgisi yok, haberi yok. Bunların yani ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Yani bizim ülkemizin en büyük sorunlarından birisi cehalet. Okumuyoruz, araştırmıyoruz. Kulaktan dolma bilgilerle hayatımızı idame ettirmeye çalışıyoruz. Hiçbir şeyin farkında değiliz. Yani o domates geliyor da nasıl geliyor yani? Onun üreticisi zam yapmak zorunda ki kendini kurtarsın. Nakliye getiren kamyoncu da zam yapıyor. Ne yapsın adam? Mazot fiyatları ortada. Habire adamın üstüne biniyorsun, adamın üstüne biniyorsun, çiftçiye biniyorsun, biniyorsun, biniyorsun. Ondan sonra diyorsun ki niye pahalı? Ortada her şey. Her şey ortada. Yani insanlar istedi bunu. Daha geçen seçim oldu ya. Daha istediniz siz bunu. Siz istediniz. Biz size bunu anlatmaya çalıştık. Anlamadınız. Ben karşı tarafa oy verdim. Çok sevdiğimden mi verdim? Hayır. Karşısındaki en güçlü diye verdim. Yani adam daha da kötü olacak ya. Daha da kötü olacak. Anlamıyor ki insanlar. Daha da anlamazlar. Hiçbir zaman anlamazlar bak.
Şimdi şey diyorlar savunma olarak. CHP gelse aynısı olmayacak mıydı?
Yani şöyle anlatayım. Siz mesela örnek veriyorum. Bir tişörtü 2 gün giyer misiniz üst üste? Giymezsiniz değil mi? Ya üçüncü gün değiştirmek istersiniz. Ya bir değişiklik olsun ya. Ne olur yani, ölür müsünüz yani? Oraya bağlandınız. Bakın devletle hükümet aynı şey değildir. Devlet ülkemiz, devletimiz bakidir amenna ama hükümeti devlet zanneten insanlar var. Adamlar anlamıyor ki. Yani sabah akşam algı operasyonu, sabah akşam televizyonda algı operasyonu yapılıyor. Sabah akşam açın kanalları, yarısından fazlası yandaş olmuş zaten. Aman sana biat ediyoruz, ne diyorsan tamam diyor, öyle yaşıyor. Kimse dürüstlükten yana değil. A Haber'in geçen bir haberi gördünüz mü? İstanbul metrosunda oynamışlar şeyle. Yürüyen merdivenle oynuyorlar. Ondan sonra soruyorlar vatandaşa İmamoğlu'ndan memnun musunuz? Efendim diyor daha yapamadı diyor, halledemedi diyor. Adamın üstüne oynanan oyuna bakar mısın? Nasıl bir üçkağıtçılık dönüyor? Yani bir kere dürüst olun ya. Bir kere adam gibi karşımıza çıkın, insan gibi konuşun ya. Ne ya böyle? Her zaman işi şeye vuruyorlar. Böyle ne bileyim eksiklikleri görmüyorlar, yanlışları görmüyorlar. Dünya kadar sıkıntı var ya ülkemizde.
Hep aralarında bir rekabet var.
Var.
Ülke hakkında bir şey yapmayayım ama ülke için bir şey yapmayayım. Ben geleyim, ben geleyim, ben geleyim, ben geleyim. Bir de tabii şimdi şu var. Partilere oy veriyorsun. Tamam belli. İşini beğendiğin birine verirsin. Ama Cumhurbaşkanımız ekonominin kötü olduğunu kabul ediyor ama AK Partili bir vatandaşımız diyor ki ekonomi güzel. Sen niye yalan konuşuyorsun? Ya Cumhurbaşkanımız kabul ediyor. Bu ekonomi kötü diyor. E demek ki bu ne? Fanatikleşmiş artık. Takım tutar gibi parti tutuyorsunuz. Bu olmamalı.
Ekonomi, onlar ekonomiyi anlamıyorlar. Ekonomiyi anlamak için önce Türkiye'nin mazotunu, dolarını, eurosunu, altınını düşürmen lazım. Sen halkla niye oynuyorsun ki? Halkla oynama ne hakkın var ki? Git mazotu düşür 18 liraya, 15 liraya. Zaten daha kimseyi aramana gerek yok ki. Fiyat istediğin gibi aşağı kendiliğinden düşecek zaten. 5 bin liraya gidilen yere şimdi bir kamyoncu 30 bin liraya gidiyor. Adı bunu alan adam bedava kimseye veremez ki. Allah rızasına veremez. Şu anda Türkiye'de sıkıntı üç unsur. Mazot, dolar, euro, altın. Sıkıntı bu. Bir gram altın 1 milyon 700 bin lira ya. Bir gram bu ne ya? Bir litre mazot 41 bin lira olmuş yani.
Önceden vatandaşlarımız takabiliyordu böyle gidip düğünlerde gramlar takıyordu, çeyrekler takıyordu.
Doğru mu ya? Yani bir <laughs> de diyelim şey, fiyat pahalı.
Şimdi hiçbir şey takamıyor, para da takamıyor.
Fiyat pahalı değil ki. Oturduğun yerden kumandaya bas, doları düşür, euroyu düşür, altını düşür, mazotu düşür, kendiliğinden düşecek zaten o. Daha şimdi halkla uğraşma, vatandaşla, esnafla hiç uğraşmaya gerek yok. O kendiliğinden otomatikman düşecek yani. Başka bir sıkıntı yok ki. Sıkıntı, bizim şu anda sıkıntımız mazot, dolar, euro. Bunu bir akşamda yarıya indiriyorsan yine indirmen lazım. Doğru mu? Yani sıkıntımız o.
Tabii başka ülkelerde yapıldığı zaman.
Yani halk bedava alıp bedava satacak diyecek. Bir gömleğe bakıyorum orada 500 bin lira. Bunun üretimi çok pahalı ki. Adam yurt dışından alıyor. Dolarla alıyor. Bir dolar 30 milyar olmuş ya. Böyle bir şey var mı ya? Hani bunu anlamak lazım. Yani insanlarımız anlamıyor yani. Pahalıdır marketler. Market ne edecek? Esnaf ne edecek? Pahalı bu neden? Kendiliğinden sen pahalı atmışsın bunu. Düşmesi mümkün değil ki. Teşekkür ederim.
Çok sağ ol abi. Peki eğitim hakkında ne düşünüyorsun?
Yani ülkemizdeki en son üstüne varılan şey eğitim zaten.
Türkiye'nin eğitim hakkında.
Ya ülkemizde maalesef eğitime değer verilmiyor. Yani daha da üstüne gidilebilir. Öğretmenlerimiz açıkta kalmış, atanamıyorlar. Ya öğretmen ya ne kadar kıymetli bir meslek aslında ya. Ya onları niye anlamıyoruz?
Bilgi aktarıyor değil mi sana?
Ya ne kadar kıymetli insanlar ya. Niye hiç kıymeti bilinmiyor ya bu insan? Niye doktorların kıymeti bilinmiyor ya bu ülkede? Niye uyuşturucu kaçakçısının, mafyanın kıymeti biliniyor da bunların kıymeti bilinmiyor ya? Niye onlara imkan tanınıyor, kaynak sağlanıyor? Niye öğretmenimize, doktorumuza imkan sağlanmıyor ya? Giderse gitsinler demişler. Gördünüz, bir Almanya'dan bir fotoğraf gönderdiler. Biz burada çok rahatız aslında. Bize değer veriliyor. Biz insan yerine konduk dediler. Biz orada mutluyuz dedi doktorlarımız.
Evet.
Gittiler. Yani düzensiz göçmenler var. En büyük sıkıntı yani şu ülkedeki hani ekonomik sıkıntının yanında düzensiz göçmenler. Bunlara bir çözüm yok mu? Sen yani şu ülkede asayişi sağlayamıyor musun sen? Asayişi sağlayamıyor musun? Bak çok basit bir örnek vereceğim. Seçim zamanında bir kız çocuğu herhalde bir çocuk gitti seçim afişine bıyık çizdi. Siz bu çocuğu içeri aldınız, üzerine nezarete soktunuz, yani işlem yaptınız.
Buna yapıyorsunuz, bunu görüyorsunuz da o kadar düzensiz göçmenler geliyor. Adam dünyanın öbür ucunda affedersiniz tecavüz etmiş, katil olmuş, bir ton sıkıntı yapmış orada. Oranın ahlakını, düzenini bozmuş, buraya geliyor adam. Oh diyor, burası tatil diyor, keyif, ehli keyif diyor burası.
Türkiye güzel.
Türkiye güzel diyor. Adam burayı sen niye sığınmacı yuvası ettin ya? Ne bu ya? Bakın misafir dediğiniz şahıslar bir ay kalır. Hadi bilemedim bir sene kalır değil mi? Misafir olarak görür. Ya kaç sene oldu? 10 seneye döndü ya. 2013'te girmeye başladınız. 10 senedir buradasınız ya. Bakın bunda da ayrı bir plan var. Büyük Orta Doğu Projesi'nin ayağı oluşturuluyor. Türkiye Orta Doğulaştırılıyor. Orta Doğu gibi oldu. Orta Doğu'yuz artık. Artık Orta Doğu'yuz biz. Geçti yani. Avrupa Birliği'ne bağlanırız. Yok öyle bir şey yok. Öyle geçin ya. Öyle bir şey olabilir mi? Yok ekonomimiz iyiymiş ben. Nereye iyi lan, nereye iyi? Evet. Sallıyorlar ya. Ya en adi araba olmuş 1 milyon lira ya. En adisi, en iğrenç araba ya. En adi, iğrenç teneke gibi araba 1 milyon lira olmuş. Şey diyor o zaman ne? Araba var herkesin kapısının önünde var da doldurabiliyor musun içini? İçinde dolduramıyorsun. Yeni bir hayata atılacak bir genç. Yani şimdi bazı yaşlı olan abilerimiz, yaşı ileri olan kişiler şunu anlamıyorlar. Tamam siz alacağınızı almışsınız, satacağınızı satmışsınız, emekli de olmuşsunuz ama ya yeni başlayacak hayata olan ya bir genç yapabilecek mi ya?
Aynısını bir genç yapabilecek mi?
Siz onu bir düşünsenize. Ülkenin kaynağını yediniz, tükettiniz ya. Her şeyi yediniz, bitti. Tamam, kalmadı bir şey ya. Biz şu an hani diyor ya dolar düşürecek dedi ya az önce abi. Ya olmadan yiyoruz ya. Yok şu an şeyle yiyoruz yani. Yok bir şey yiyoruz yani. Hava yiyoruz şu an. Yok para yok, para yok. Kasada para yok. Açık var. Çok büyük açık var. Ne yapıyor Mehmet Şimşek? Bindiriyor. Bakın Fatih Altaylı geçen bir açıklama yaptı. Dolar, mazot, benzinin litre fiyatı 68 lirayı görecek dedi. Bu aynen Özgür Demirtaş'ın anlattığı şeyin gerçekleşeceğini gösteriyor. Daha da kötü olacak. 100 lirayı görecek. Daha da kötü olacak. Beter olacak. Domates 50 liraya geçecek kilosu. Göreceksiniz. Daha beter olacak. Bir tomar parayla gideceğiz.
Rekor, rekor, rekor olacak.
Bir tomar parayla gidip ekmek alacağız biz. Bu hale gittik. 1 liranın hiçbir kıymeti yok. 10 liranın hiçbir kıymeti yok. Yani tuvalet kağıdı 10 liradan daha kıymetli şu an. Yani tuvalet kağıdının bir parçası yani. O kadar söyleyeyim. Bu kadar kötü oldu ya. 10 lira hiçbir şey alamıyoruz ya. Bir dürüm 100 lira olmuş ya. Ne yapsın bu insanlar ya? Bir kaşarlı tost 45-50 lira olmuş ya. Kaşarlı tost ya. Bir çay olmuş 15 lira, 20 lira, 30 lira. Yani yerine göre değişiyor. Ne ya, ne yapalım biz? Ölelim yani. En iyisi ölelim. Yani bu ülkeye girişte IQ'nuzu bir kenara, yani kafanızı bir yere koymanız lazım. Bu ülkede her şey var yani. Bu ülkede ben şunu da inanıyorum. Muhalefet muhalefetliğini yapamadı. Adam gibi muhalefet yapsaydı. Bakın Muharrem İnce ne dedi? İlk defa dünyada tencere dedi yenildi dedi. Tencere yenildi. Tencere yenildi ya. Tencere kaynamıyor, yenildi. İnsanlar aç, yenildik. Hak ediyor insanımız. Başka da bir şey demiyorum.
Çok teşekkür ediyorum yorumlar için. Çok sağ ol.
Çok ben de teşekkür ederim. Sağ olun.